İngiliz.
Bunu öldürmelisin onu iyicene. İyicene kırmalısın onu.
Neyi?
Şimdi ne yazdı?
İngilizce kelimeler.
İngilizce kelime.
İngilizce kelime oyun yapacağız.
Sen biliyor musun İngilizceyi?
Bilmiyorum ya.
Mahmut abin de bilir bak İngilizce ya. Ne diyor?
Bak orada yazıyor. Kıtalarla en yaygın kullanılan kelimeler.
Okuması var mı bunun ki?
Yok mu? Ha, nerede yazıyor?
Aa, orada yazıyor ya sayılarla ilgili kelimeler. Hava durumu kelimeleri, ülkelerle ilgili.
İngilizce hayatı.
Tamam da üzerine bir sefer tıkladın yeter. Macik gibi ne tıklıyorsun? Aa, orada yazıyor. Evet, orada en üstte yazan oku.
Evet. Şurada.
He. Altta kırmızı bak orada İngilizcesi yazıyor. Altında mavi yazıyor. I need help. Öyle mi yazıyor?
Ne yazıyor?
Mesela bak orada yazıyor. Please help me. Please help me. Bana yardım et lütfen. Oku İngilizcesini.
Ben İngilizcesini okuyamam.
E tamam da İngilizceyi nasıl öğreneceksin?
Ya, I need help diye bakıyorum.
O altta altta ikinci. Please help me.
Bana yardım et lütfen.
Evet. İngilizcesi neymiş?
Bana Please et.
Bilit.
Okuyamıyorum.
Önce bak şimdi orada please
De please de.
Please help
help me. Me. M değil me.
Me.
Evet.
Bana yardım et lütfen.
Tekrarla. Tekrarla.
Ya tamam. Öğrendik.
Hayır, söyleyeceksin. Ağzını alıştırman lazım. Söyle.
Tamam.
İngilizcesini söyle.
Ya geç ya. Ben bunları evde
Hayır hayır hayır. İn aşağı. İn aşağı. Orada en basit olana bak. Doktora ihtiyacım var diyor.
Doktora.
Evet. Ne demek o?
En baştakine benziyor biraz bu.
Tamam, ne yazıyor?
Şu Ö İngilizce'de nasıl?
I.
Ay mı?
Evet. I need a doctor. I need a doctor. Bak mesela o da kendimi kestim, yaktım. I have cat.
Tamam.
Tamam, oku. <laughs> Polis çağırın var orada. Bak orada en basit olan polis çağırın. Aşağıda.
<laughs>
Ne diyor orada? İngilizce.
Call the police.
Çal. Cal.
Bak.
Tamam.
Call the police.
Tamam. Başka? Türkçesi neymiş?
Polis çağırın.
Evet. Bak işte öğreniyorsun işte.
Yangın var diyor.
<laughs> Yanıyorum, yanıyorum de.
<laughs> Yok.
He, bağır. Bağır, bağır.
Yanıyor!
<laughs> İngilizcesini söyle.
İngilizcesi söyle.
İngilizcesi mi?
İngilizce bildiğin en kolay kelime hangisi İngilizce'de?
Yapma zorlayayım.
Zorluyum.
Öyle değil lan. Mesela benim adım Ahmet diyebilir misin İngilizce'de?
Yok. My name is Ahmet.
Ne demek?
Ahmet.
İşte onun gibi başka?
Benim İngilizce'de en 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 sevdiğim şey ne biliyor musun?
<laughs> Bilmiyoruz.
Bilmiyor musun?
Söyle.
Bilmiyoruz tabii. Söylersen biliriz.
Çocukların en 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 kolay şeyi.
Ne?
Şarkısı.
Söyle.
My name is bu. En sevdiğim İngilizce'de.
Şarkı mı bu?
İşte bu şarkı, bunun şarkısı da var.
Hadi be.
He.
Söyle hadi bakalım. Hani Dışarıda söylüyordun ya.
Açar. Açar mı?
Dün dışarıda söylüyordun ya, söylesene.
Dün dışarıda nasıl söylüyorum?
Söylüyordu ya ben gittim o dışarıda.
Dur açalım buradan. Google'dan açılıyor bu.
Ne yazacaksın?
My name is...
<laughs> Tamam, yaz oraya.
My name is Ahmet.
Evet, orada ne çıktı? Maymun çıktı.
<laughs>
Maymunlar var. Mayo var. Maya var.
Mayo'ya bak mesela, Mayo daha güzel.
İngilizce mi yazılışı yoksa Türkçe mi yazılışını yapıyorsun?
My name is...
Evet. Tamam.
My ne?
Oğlum sen resmen sallıyorsun lan, orada my name is diye bir şey çıkmadı ki. My name mi çıktı?
Aha, my name is çıktı işte.
Ha tamam. Hakikaten çıktı ya la.
Buraya çek.
Çık geri gel.
Bu bir şey bilmiyorum Mahmut ya.
Geri gel oradan.
Nasıl?
Videodan geri sayfaya geri tıkla.
Çık.
Orada videoya geleceksin. Bak altta video var. Ha.
Şimdi buraya girelim ilk önce.
Hallo. Hallo.
Alo.
Hallo. Hallo. İsim?
My name
Celal.
Celal.
Evet.
Celal, Turkish, very nice.
Valla.
Celal abi.
Evet.
Celal abi. My name is Hans Guterman. Hans Guterman. Benim, my name is Hans Guterman. My name is Ibrahim.
My name is
Celal Emin.
Celal, Celal Kaymakçı.
My name is Hans Guterman.
Evet.
You? What's your name?
Valla. Bilmiyorum.
Zorlayayım.
Turkish. Turkish.